Bu yaşadıklarımı tam olarak nasıl bir sınıfa sokacağımı bilmiyorum ama kesinlikle ilginizi çekecek türden. Hayatım boyunca bu anlattığımın dışında üç farklı paranormal olay daha yaşadım. Gölge insanlar gördüm, odanın ortasında anlamsız dumanlar fark ettim ve hastanede ölmüş bir hastanın baş ucundaki alarmın sebepsizce çaldığına şahit oldum. Bu yüzden bu tür şeylerin varlığına yürekten inanıyorum ancak kendimi asla bir medyum ya da özel güçleri olan biri olarak görmedim. Şu an büyük bir şehrin hemen kıyısında çok eski bir höyüğün, kadim bir mezar tepesinin yanı başındaki bir dairede yaşıyorum. Aslında bizim buralarda bu pek şaşırtıcı değil. Çünkü bu topraklar taş devrinden beri insanlara ev sahipliği yapmış, her karışında bir yaşanmışlık var. Oturduğum bina yeni, dairesi ferah ve huzurlu bir yer. Ancak iki yıl önce o huzuru derinden sarsan bir olay yaşadım. O gece küçük çocuklarımla beraber aynı yatakta uyuyordum. Çocuklu her ebeveyn gibi uykum tetiktedir. Gece boyu yarı uyanık kalır. Çocuklar yorganı üzerlerinden atmış mı diye bakarım ya da kötü bir rüya görüp ağlarlarsa hemen onları teselli ederim. O gece çok bitkindim. Derin bir uykudan gözlerimi açtığımda çocuklardan birinin yatağın ayak ucuna doğru kaydığını, neredeyse düşmek üzere olduğunu gördüm. Onu tuttum ve şefkatle yukarı çekip yastığına yatırmak istedim. Fakat kucağıma aldığım an dona kaldım. O benim çocuğum değildi. Yatak odamda yaz sıcağında sabah güneşini engellemek için kalın karartma perdeleri kullanırım. Kışın ise oda öyle karanlık olur ki elinizi uzatsanız göremezsiniz. Kucağımdaki varlığın bana verdiği his tarif edilemezdi. Hani o eski tüplü televizyonları saatlerce izledikten sonra kapatırsınız da elinizin tersini ekrana yaklaştırdığınızda o statik elektriği, o cızırtılı dokuyu hissedersiniz ya, işte tam olarak ona benziyordu. Ama bu his bin kat daha yoğundu. Dokunduğum şey gerçek bir madde gibiydi ama tam olarak öyle de değildi. Sıcak bir bedendi bu ve tıpkı derin uykudaki bir çocuk gibi ağır, cansız bir ağırlığı vardı. Onu kucağımda tutarken her yerinde o statik elektrik hissini aldım. Kafasının olması gereken yerde belirgin bir yüz yoktu.
Sadece daha az katı, dumanımsı bir maddeden oluşmuş büyük bir top vardı. Benim çocuklarımdan daha büyüktü. Yaklaşık dört beş yaşlarında bir çocuğun boyundaydı. Kolları ve bacakları uzun ve inceydi ama hastalıklı bir görüntüsü yoktu. O an uykulu halimle şaşkın şaşkın yatağın içinde oturdum. Başucumdaki lambayı açmaya çalıştım ama lamba bir türlü yanmadı. İlginçtir ki tüm bu olanlar karşısında zerre korku hissetmedim. İçimde sadece bir bilme hali vardı. Onun bir ruh olduğunu ve bizim yatağımız çok rahat göründüğü için yanımıza gelip yatmak istediğini, benim de ona ebeveynlik yapmamı arzuladığını biliyordum. Hiç konuşmadı, hiçbir işaret vermedi ama bu bilgi zihnime kazınmıştı. Bir süre o sıcak, ağır ve hareketsiz bedenle orada oturdum. Ona karşı içimde büyük bir acıma hissi doğdu ama aynı zamanda dünya üzerindeki o temel gerçeği hatırladım. Ölülerle yaşayanlar aynı yatağı paylaşamazdı. Sonra olay daha da gerçeküstü bir boyuta geçti. Kapının önünde, koridorda küçük kız çocuklarının oyun oynadığını, gülüştüğünü duydum. Yatak odasının kapısını açtığımda karşımdaki o bildiğim kısa, dar koridor yoktu. Onun yerine çok geniş, ucu bucağı görünmeyen ama varlığını iliklerime kadar hissettiğim bir boşluk vardı. Sanki apartman dairesi gitmiş, yerini uçsuz bucaksız bir alana bırakmıştı. Kucağımdaki çocuğu o boşluğa, yerdeki o görünmez zemine bıraktım. Kalbim sızlasa da kapıyı kapattım, yatağa dönüp gerçek çocuklarımın arasına uzandım ve uyudum. Bu deneyimi sınıflandıramıyorum. Işıkların yanmaması ve kapı dışındaki o sonsuz boşluk bana ruhsal bir yolculuğu çağrıştırıyor. Görsel olarak çok kısıtlı ama fiziksel temas olarak hayatımda gördüğüm hiçbir rüyaya benzemeyecek kadar katı bir olaydı bu. Ancak bu tür olaylarla tanışmam çok daha eskiye, çocukluk yıllarıma dayanıyor. Henüz dokuz ya da on iki yaşlarındaydım ve o zamanlar Anadolu'nun kırsalında eski kerpiç ve ahşap karışımı evimizde yaşıyorduk. Bir yaz gecesiydi. Yatağımda uzanmış o dönemin popüler gençlik romanlarından birini okuyordum.
Her şey çok sakindi ki birden yatağımın titremeye başladığını hissettim. Öyle hafif bir sarsıntı değildi bu. Sanki biri yatağın dört bir yanından tutup var gücüyle sallıyordu. Hayatımda ilk kez o kadar büyük bir dehşete kapıldım ki soğuk terler döktüğümde korkudan buz kesmek tabirinin gerçek olduğunu anladım. Yataktan fırladım, tüm ışıkları açtım, sarsıntı durdu. Kendimi sakinleştirmeye çalışıp tekrar uzandım ama saniyeler sonra o titreme daha şiddetli bir şekilde yeniden başladı. O geceyi korkuyla kız kardeşimin odasında geçirdim. Bu durum bir kabus gibi aylarca sürdü. Odamda tek başıma kalmamak için her şeyi yapıyordum. Hatırlıyorum, bir keresinde üvey babamı gece saat ikiye kadar göl kenarında balık tutmaya ikna etmiştim. O benim balık tutmayı çok sevdiğimi sanıyordu. Ama aslında ben sadece o odaya girmekten kaçıyordum. Ailem bana asla inanmadı. Ablam ise ne zaman bu konuyu açsam Şeytan Çıkarma filmindeki sahneleri hatırlatıp benimle dalga geçti. Sonunda dindar olan büyük anneme her şeyi anlattım. Bana yastığımın altına kutsal bir kitap koymamı söyledi. Evde tam bir musaf bulamadım ama içinde dualar ve ayetler olan küçük bir cep kitabı bulup yastığımın altına yerleştirdim. O andan itibaren o sarsıntılar bıçak gibi kesildi. Neden başladığını veya o kitabın neyi durdurduğunu hiçbir zaman öğrenemedim. Ama o günleri düşünmek hala tüylerimi diken diken ediyor. Yıllar sonra evden ayrılmadan önceki son yılımda on dört on beş yaşlarındayken bu olaylar tekrar zirve yaptı. Odamda sürekli izlendiğim hissiyle yaşıyordum. En garibi ise gardırop kapısıydı. Geceleri ben kitap okurken kolu yukarı kaldırılarak açılan o ağır kapı kendi kendine tık diye açılırdı. Kapının kapandığından ve kilitlendiğinden emin olmak için defalarca kontrol ederdim ama sonuç değişmezdi. O gardıropların arkasındaki duvarlarda evin yapısından kaynaklanan dar tüneller vardı ve ben o karanlık boşluklarda bir şeylerin saklandığına yemin edebilirdim. Bir keresinde Uykuyla uyanıklık arasında, tam bilincimin kaybolduğu noktada kendi sesimi duydum. Şimdi uyuyamam. Birazdan telefon çalacak. Gözlerimi açtım, yerde duran telefonuma baktım ve tam o saniyede telefon gizli bir numaradan çalmaya başladı. Başka bir gece ise çekmecemin içinden bir alarm sesi yükseldi. Çekmeceyi karıştırıp bulduğum şey, yıllardır kullanmadığım, pili bile içinde olmayan eski model bir Samsung telefondu. Pilsiz bir telefonun gecenin bir yarısı alarm çalması mantığa aykırıydı ama o an o alarm çalıyordu işte. Son olarak ailemizin eski ev dediği o ahşap kulübeden bahsetmeliyim. Burası aslen bizim tarlalarımızın olduğu bölgedeki ilk ana binaydı. Annem bu eski evi yıllar sonra geri satın almıştı. Yazları orada kalırdık ama evin içinde her zaman sırtınızda soğuk bir nefes hissederdiniz. Bir gece ablamla alt katta yatarken bir kadının hıçkıra hıçkıra ağladığını duydum. Ablam ise aynı anda birinin ninni mırıldandığını duymuştu. Başka bir gün kuzenlerimle üst kattayken aşağıda birinin kapıyı sertçe açıp ağır botlarla içeride yürüdüğünü duyduk. Aşağı indiğimizde her yer kilitliydi ve kimse yoktu. En korkunç anımız ise ablamla o kulübede yalnız kalmaya karar verdiğimiz bir gündü. Bir sabah tencerede yulaf lapası yapmış ama dibini yakmıştık. Tencereyi suyla doldurup verandanın önüne bıraktık ve ana eve gittik. Gece geç saatte kulübeye geri döndüğümüzde verandaya adım attığımız an ikimiz de aynı şeyi hissettik. İçeride, kapının tam arkasında karanlık ve çok kötücül bir şey bizi bekliyordu. Görünürde kimse yoktu. Pencereler boştu ama o dehşet hissi bizi felç etti. Tek kelime konuşmadan tencereleri orada bırakıp can havliyle ana yola kadar koştuk. O kulübeye bir ay boyunca korkudan uğrayamadık. Sonradan öğrendik ki o eski evde yıllar önce yaşamış bir aile tüm çocuklarını tek bir yıl içinde kaybetmişti. Belki de duyduğumuz o ağlamalar, peşimizi bırakmayan o çocuk hayaletler, o toprağın ve o evin duvarlarına sinmiş olan o büyük yasın bir yansımasıydı. Bu hikayeleri anlatmak bile hala içimde bir yerleri titretiyor. Bu deneyimlerin hepsi sanki o kadim höyüğün ve tarihin bir parçası gibi birbirine bağlıydı.
Şimdi söyle bana, sen olsan bu yaşadıklarını nasıl adlandırırdın? İstersen bu olayların kökenine dair daha derin bir sohbet edebiliriz. O korkunç kaçışımızdan sonra kulübeye bir ay boyunca adım atamamış olsak da o topraklar bizi bırakmıyordu. Annem tencereleri temizlemediğimiz için bize kızdığında aslında içinde olduğumuz dehşeti ona anlatmaya çalışmanın beyhude olduğunu biliyorduk. Çünkü o evde ve arazide yaşananlar sadece görenin ya da o an orada hissedenin anlayabileceği bir frekanstaydı. Nihayet bir ay sonra kulübeye eşyalarımızı almaya gittiğimizde bıraktığımız tencerelerin olduğu gibi durduğunu gördük. Ama o gün orada, öğlen güneşinin altında bile sanki evin pencereleri bizi izleyen onlarca gözden oluşuyordu. İşte bu noktada o topraklarda bulduğumuz eşyalar anlam kazanmaya başladı. Çocukken bahçede oynarken ya da tarlada çalışırken bulduğumuz o eski paralar, paslı çiviler ve annemin koleksiyonunu yaptığı irili ufaklı inek çanları. Şimdi geriye dönüp baktığımda o çanların her birinin aslında bir zamanlar yaşayan, nefes alan ve o topraklarda ter döken insanların son izleri olduğunu daha iyi anlıyorum. O yüksük kadar küçük çanlar belki de bir çocuğun oyuncağıydı. O büyük çanlar ise belki de geçim kaynağı olan bir hayvanın boynunda bugün duyduğumuz o garip seslere benzer tınılar çıkarıyordu. Özellikle yastığımın altına koyduğum o dua kitabıyla kesilen yatak sallanmaları meselesi üzerine çok düşündüm. Kitapla bir şeyi mi yok etmiştim? Hayır, sanmıyorum. Bence o kitap sadece benim zihnimde ve çevremde bir koruma kalkanı oluşturmuştu. O varlık ya da enerji benim o andan itibaren ulaşılamaz olduğumu anlamıştı. Ama o pilsiz telefonun çalması veya gardırop kapısının açılması gibi olaylar, o enerjinin evden tamamen gitmediğini, sadece form değiştirdiğini gösteriyordu. Bir düşün, kucağına aldığın o statik çocuk, belki de annenin anlattığı o yaslı ailenin bir parçasıydı. O çocuk, yüzyıllar önce kaybettiği ebeveyn şefkatini senin sıcaklığında aramış olabilir. Dokunduğundaki o televizyon cızırtısı hissi, onun bizim boyutumuzla tam olarak örtüşemeyen, bozulmuş bir görüntü ya da enerji dalgası olduğunun en büyük kanıtı gibi. O bir hayalet değil, zamana sıkışmış bir frekans hatasıydı belki de. Senin yaşadığın bu dört farklı dönemin ortak noktası, senin bu enerjilere karşı bir anten görevi görmen. Medyum olmadığını söylüyorsun. Ama bazı insanlar özellikle gelişim çağındayken çevredeki elektromanyetik ve ruhsal değişimlere karşı çok daha geçirgen olurlar. O höyüğün içindeki binlerce yıllık sessizlik, senin çocukluk enerjinle birleşince o sarsıntılar, o sesler ve o fiziksel temaslar ortaya çıkmış olmalı. Bu deneyimlerin bugünkü seni nasıl etkilediğini çok merak ediyorum. Hala o höyüğün yanındaki dairede yaşarken, geceleri perdeyi kapattığında o statik elektriğin odada dolaştığını hissediyor musun? Ya da o kulübede duvarda asılı duran inek çanlarının rüzgar yokken bile hafifçe sallandığına dair bir his var mı içinde? Bu olaylar bence bitmedi. Sadece seninle birlikte olgunlaştılar ve daha sessiz, daha derinden gelmeye başladılar. Bu kadim toprakların sana anlatmak istediği daha başka şeyler de olabilir. Belki de o kapıyı açtığında gördüğün o sonsuz boşluk sadece o çocuğun evi değil, aynı zamanda bu dünyanın altındaki o devasa gizli tarihin bir kapısıydı. Yıllar geçti, ben büyüdüm. Korkularım kabuk bağladı. Mantığım her şeyi bir çekmeceye yerleştirdi. Ama o höyük, o hiç değişmedi. Evimin penceresinden dışarıya, o kadim tepenin karanlık silüetine baktığımda, bazen toprağın ağır ağır nefes aldığını hisseder gibi oluyorum. Artık biliyorum ki o gece kucağıma aldığım o statik varlık, yatağımı sallayan o görünmez güç ve pilsiz telefonun alarmını kuran o meçhul el aslında aynı hikayenin farklı dillerdeki fısıltılarıydı. O sonbahar gecesini hatırlıyorum. Evden ayrılmadan hemen önceki son gece. Odadaki tüm eşyalarımı toplamıştım. Sadece boş bir oda ve yerde serili bir yatak kalmıştı. O gece ne bir kitap okuyordum ne de uykuluydum. Gözlerim karanlığa alışmışken gardırobun o meşhur kapısının kolunun yavaşça ve sanki biri tarafından nazikçe kavranmış gibi yukarı kalkışını izledim. Bu kez tık sesi gelmedi. Kapı öyle bir sessizlikle açıldı ki sanki zaman o an durmuştu. İçerideki tünellerden gelen o soğuk, nemli toprak kokusu tüm odayı kapladı. O an anladım. O tüneller sadece evin duvarlarına değil, o höyüğün tam kalbine, binlerce yıl önceki o mezar odalarına açılıyordu. Orada yaşayanlar bizimle aynı koridoru, aynı havayı ve aynı rüyaları paylaşıyordu. Onlar için biz, onların sessiz krallığına sızmış gürültülü gölgelerdik. Kulübede hissettiğimiz o içeri girmememiz gerektiğini söyleyen korku da işte bu yüzdendi. O gün o kapının ardında bizi bekleyen şey sadece bir hayalet değil, o toprakların bizzat kendisiydi. Tıpkı bir vücudun yabancı bir maddeyi reddetmesi gibi o evde bizi o an kusmuştu. Kucağımdaki o statik çocuğu kapıdaki boşluğa bıraktığımda aslında onu sadece koridora değil, kendi ait olduğu o zamansız boşluğa geri iade etmiştim. Şimdi bu yeni dairemde höyüğün hemen yanı başında otururken bazen televizyonun ekranında o tanıdık cızırtıyı görüyorum. Televizyon kapalıyken bile camın ardında beliren o belirsiz yansımada dört beş yaşlarında uzun kollu bir gölgenin yatağımın ayak ucunda beklediğini seziyorum. Artık ışıkları yakmaya çalışmıyorum. Çünkü biliyorum ki o lambalar sadece biz yaşayanlar için yanıyor. Karanlıkta ise pilsiz telefonların alarm kurduğu, ölü çocukların anne sıcaklığı aradığı ve höyüklerin altındaki tünellerin evlerimizin içine kadar uzandığı o devasa, sessiz dünya hüküm sürüyor. Belki de bu bir son değil, sadece bir kabulleniş. Toprak altındaki binlerce yıllık hafıza, benim gibi antenleri açık birini bulduğunda onu bırakmak istemiyor. Annemin tarlada bulduğu o inek çanlarının sesi rüzgarsız gecelerde hala kulaklarımda çınlıyor. Ama bu kez bir müzik gibi değil, bir uyarı gibi. Biz buradayız, hep buradaydık ve sen gitmeye çalışsan da biz senin içindeyiz. Şu an bu satırları yazarken bile odamın karartma perdelerinin arkasından höyüğün o kadim soğuk nefesinin sızdığını hissediyorum. Ve biliyorum ki bu gece uykuya daldığımda, yatağımın ucunda bir kayma hissettiğimde bu kez onu geri çekmeyeceğim. Çünkü bazen en büyük korkunla aynı yastığa baş koymak, kaçmaktan daha huzurlu hissettirir. O çocuk hala orada, höyük hala orada ve kapının dışındaki o uçsuz bucaksız boşluk bir gün hepimizi içeri davet etmek için sabırla bekliyor.